Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere banyomdan sesleniyorum. Evet, şöyle bir özet geçeyim. Begüm ben öncelikle. Bir süredir bu kanalda minimalizm, sadeleşme yolculuğumdan bahsediyorum ve bölüm bölüm birçok yerde elemeler gerçekleştirdim. Aslında gerçekleştireceğim çok yer daha var fakat bazı yerleri bekletmek durumundayım. Nedir bu? Örneğin ayakkabılarım bizim yangın çıkışının orada duruyor ve orayı açıkçası biraz gözümde büyüttüğüm için böyle havaların ısınmasını bekliyorum. O yüzden ayakkabılarımda eleme yapmam gereken birçok nokta varken oraya henüz girişmedim diyeyim. Onun dışında mesela evrakların olduğu kısım var. İşte salonda yine böyle ıvır zıvırların olduğu bir çekmece var. Oraların hepsini yapacağım adım adım. Daha sonrasında tüm yaptıklarımı da üzerinden geçeceğim. Ama bugün son zamanlarda böyle gözüme çarpan deterjanlarımla ilgili bir kısım vardı. Onu çekmek istiyordum. Daha fazla ertelemeden çekmek istedim. Hem sizinle biraz böyle hangi tarz deterjanları kullanıyorsunuz, bu noktada sürdürülebilirlikle ilgili, karbon ayak izimizle vesaire bununla ilgili düşüncelerinizi de öğrenmek istiyorum. Şimdi ben size birazdan laboratuvarımı göstereceğim diyeyim. Birçok kimyasalın olduğu. Yani saklayamayacağım arkadaşlar. Birçok açıkçası ürün var. Zaten hepsini sizinle paylaşıyor olacağım. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Aynı zamanda uzun zamandır kullanmadığım, işe yaramayan deterjanları da artık bekletmeyip elimden çıkartıyor olacağım. Bazılarını zorla kullanıp bitirdim ama bazıları kesinlikle kullanmaya devam etmeyeceğim. Ondan sonra burada bu arada benim kozmetik ürünlerimin olduğu yerde mesela şu dolabın içinde şöyle kısaca göstereyim. Orada da hiç kozmetik ürünü almıyorum. Yani bu sadeleşmeye başlamadan önce aslında almamaya başladım. Sadeleşmeyle birlikte buna özellikle de dikkat ettiğim için açıkçası pek giren bir şey olmadı kozmetik adına. Şu an yani ihtiyacım olan bir şey de olmadı. Çünkü her şeyden genelde iki tane yedekli stoklu ilerlediğim için onları da konuşuruz. O zaman uzatmadan videoya başlıyorum. Bu açı nasıl acaba? Bir dakika, bu arada bir kameramı da sileceğim ya. Şu ön kamera bir kirlenmiş sanki. Evet, şimdi daha bir temiz. Sık kirleniyor. Şöyle benim deterjanlarımın olduğu lavabonun altına şöyle bir kapaklı dolap var. Burada deterjanlarımı saklıyorum, tutuyorum diyeyim. Şöyle çömeyim. Yerde soğuk olduğu için çok böyle oturmayacağım. Açıyı bir ayarlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, laboratuvarıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle, bunların hepsi klasik bildiğimiz açıkçası işte kimyasallar. Tabii ki bu noktada hani bununla ilgili benim de düşüncelerim var. Yani ben de bu kimyasalları kullanmaktan pek hoşnut değilim ama açıkçası bunun için çok böyle kafa yoracak zaman olup bir de onu düşünmek yerine gidip işte marketten bir bildiğimiz o malum Domestos'lardan ya da Gürdal galiba. Güldal benimki. BİM'den ya da A101'den almışım. Bunları almak kolayıma geliyor. Alıyorum ama tabii ki bir hoşnutsuzluğum var. Yalan değil. Birkaç kere işte böyle doğal deterjanları falan denedim ama daha sonrasında kendi adıma bunda pek sürdürülebilirlik sağlayamadım. Ama şimdi bu sadeleşme sürecinde Gerçekten farkındalığınız arttıkça aslında bir sonraki alışverişinizi de düşünüyorsunuz. Yani bilinçli bir tüketici olma yolunda ilerlemeyi aslında tercih ettiğiniz için mesela şu an işte bitecek olan deterjanlarım var ve bir sonraki adımı aslında buna göre atmanın bence daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Şimdi onlardan da konuşacağız. Ben ilk olarak şimdi bunlardan eleyeceklerim var. Onları size söyleyeyim. Öncelikle şu A101'den Hygiene'in işte duş banyo temizleyicisini almıştım. Birazdan duşakabinin camını da göstereyim. Onu temizlemekte zorlanıyorum ve ara sıra Cif'in mavi olan, işte kireç çözücü olan banyo temizleme spreyini alıyordum. Sonra dedim ki bunun işte bunun mavi toz cam sil olanından çok memnunum. Silikonlu olanından. Bir deneyeyim dedim. Fakat hiç memnun kalmadım arkadaşlar ve zorla bitirdim. Herhangi başka bir ürün de almadım. Yani şu an bunun herhangi bir muadili yok. O yüzden sizden kireç çözücü olarak banyoda kullanabileceğim doğal önerebileceğiniz böyle çok da uçuk fiyatlı olmayan, çünkü tüketiyorum bunu. Yani çok sık kireç oluyor. Her hafta muhakkak işte bir kere temizlenmesi gerekiyor gibi önerileriniz varsa bekliyorum. Şimdi bunu bir daha almayacağım ve bu arada toz deterjandan da bahsedeceğim. Ben toz deterjan kullanıyordum. Şimdi toz deterjanım bitti. Bunun içerisinde koyuyordum toz deterjanı. Sıvı deterjan aldım. Onu da konuşacağız. Bu kutuya da böyle biten kozmetiklerimi biriktiriyorum. Daha sonrasında geri dönüşüme zaten bu arada ben arkadaşlar çok çok uzun süredir bu tarz plastik ne varsa hepsini biriktirip geri dönüşüm kutusuna atıyordum. Bu neredeyse yıllardır böyle elimden geldiğince, yani çok böyle nadirdir çöpe karıştığım. Özellikle artık daha da dikkat ediyorum. Onun dışında şimdi yine bir Hygiene'in bunu daha 2-3 yıl önce aldım ve inanın full bir şekilde dolu. Derz temizleyici diye kanıp almıştım. Şöyle göstereyim. Fakat ben bunu sıktığımda eşim Emre bana dedi ki bunları bir daha derze sıkmıyorsun. Çünkü bu derzleri çözüyor, söküyor. Hani o yüzden iyi bir ürün değil. Hani temizlemesine kalma. Ben bunu bizim apartmanı temizleyen görevliye vereceğim. Artık o bir şekilde belki işine yarar, kullanır. Ve bir daha kesinlikle zaten almam. 2 yıldır da burada duruyor ama artık gitmesinin zamanı geldi. O yüzden onu da şu kutuya koyayım böyle. Şu kutu da burada kalsın, göremiyorsunuz ama. Neyse, onun dışında şimdi klasik olarak arkadaşlar yani Domestos, bazen Domestos alıyorum. Bazen diyorum ki niye Domestos'a para vereyim, işte ne varsa çiçeğim var A101'de. Güldal Bim'de. Bunu alıyorum ve Banyo, tuvalet ve lavabo temizliğinde kullanıyorum. Şöyle rahat edemedim, kusura bakmayın. Bu böyle biraz bitmek üzere. Şunu istiyorum. Zamanla gerçekten bunlara muadil doğal ürünler kullanayım. Ama şu an ben bunu yapmam arkadaşlar. Zaten genel olarak yapmıyorum. İşte ben şu an minimalizmle ilgileniyorum. Sürdürülebilirlik işte olması gerekiyor vesaire. Bunlar zaten okeyim. Ama gidip şu an burasını %100 doğal ürünlerle dolduramam. Öncesinde gerçekten bu noktada bir kendimi anlamam, sindirmem lazım. Yani o sürece belki adım adım gelmeliyim ama ondan sonra uzun vadede devam etmeliyim. Ya da bu benim hayatımı gerçekten o şekilde ondan sonra devam etmeliyim. Böyle bir bakış açısına sahip olduğum için de bu noktada acele etmemeye çalışıyorum. Şunu yaptım bu sürede. Önceden işte mutfakta bir tane olurdu, banyoda bir tane olurdu. Hem bu sadeleşme adına bir bilinçli tüketici olma isteğimden dolayı artık hiçbir şeyden iki tane almıyorum kesinlikle arkadaşlar. Bu ya mutfakta ya banyoda duruyor. Hangisinde işim varsa gidiyorum, tıpış tıpış alıp geliyorum. Bu süreçte de öyle bir yol izlemeye çalışıyorum da diyeyim. İyi de gidiyorum aslında burada. Şimdi bunu koyacağım, tekrardan ayırıyorum. Burasını da bir temizlerim. Aynı şekilde Mintax Cif var. Bunların hepsiyle ilgili doğal alternatiflerinizi lütfen aşağıya yazmaktan, benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Çok mutlu olurum. Bunları böyle koyayım. Aynı şekilde banyoda ve mutfakta Cif olarak onu kullanıyorum. Sonra şundan devam edeyim arkadaşlar. Allah'ım bu bitmeyen yıllardır. Bu işte Pronto'nun klasik ahşap yer temizleme deterjanı, temizleyicisi. İlk evlendiğimdeki yer temizleme şeyim arkadaşlar, temizleyicim. Başka hiç almadım. Yani yerleri silmiyor musun Begüm sen falan diyebilirsiniz. İnanın siliyorum. Bunu da her sildiğimde döküyorum. Ama bu bitmek bilmedi. Yani yarım kapak falan döküyorum herhalde. Yok, bitmiyor arkadaşlar. Bakın yani şu bile kim bilir kaç ay gidecek. Ama bitsin. Mesela bundan sonra doğal bir şey alacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, Arap sabunum var. Ben Arap sabunu çok severim. Annem de böyle yıllarca hep kullanırdı. İşte babaannem, anneannem, onlardan da bilirim. Kendim evime de almıştım. Arap sabunu bildiğim kadarıyla ahşaplar için iyi değil. Yani ahşap yüzeylerde kullanılmıyor. Ama laminat ya da normal işte böyle seramiklere bir zararı yok. Çok da temiz kokusu var. Yani temizlik kokuyor. Büyük ihtimalle bundan sonra almayacağım. Elimdeki Arap sabununu bitireceğim. Ondan sonra da doğal yüzey temizleyicilerini araştırırım. Siz de önerirsiniz diye düşünüyorum. Bunu da küçük bir şişeye mi boşaltsam o kadar yer kaplıyor ki. Bayağıdır yani böyle bitmesi için bol bol döküyorum, yine bitmiyor.
Bu arada iyi bir yüzey temizleyicisi. Yani memnun olduğumu söyleyebilirim. Daha sonrasında klasik böyle laboratuvarın işte bir porçöz ve kireç çöz, pas çözücü. Yani bunu da kullanıyorum çünkü işte bazen paslar falan oluyor. Gelen ablalar da istiyor genelde bunlardan şey yapıyorlar. O yüzden bu muhakkak oluyor bende. Sonra arkadaşlar şimdi normal deterjanlardan bahsedeyim. İlk defa sıvı deterjan aldım. Ben sıvı deterjan çok nadir alıyordum. Yani diyordum ki yani fiyat farkı var. Herhangi bir kıyafetlerimde ben gözle görülür bir eskime, yıpranma görmüyorum. Toz deterjan işte benim işimi görüyor. Özellikle nevresimler falan çok sık da yıkadığım için gibi alıyordum. Ama dedim ki almayacağım bu sefer. Bu Tursil'in gittim yanlışlıkla şeyini almışım. Lavantayı da deterjanda sevmem. Normalde lavanta kokusunu severim ama deterjanlarda pek sevmiyorum ama şu an bunu kullanacağım. Yine deterjan önerileriniz varsa bekliyorum. Onun dışında bir tane de siyahlar için Perwoll'üm var. Bunu da kardeşim almıştı. Kendi bir kere kendi başına bir alışveriş yapmış. Gitmiş iki tane böyle siyahlar için Perwoll almış. O da yıllardır bitmiyor. Bu da bayağı var. Siyahlara şu an bitmesi adına bunu kullanıyorum ama normalde her deterjanı, her çamaşıra aynı deterjan bende arkadaşlar. Yumuşatıcı kullanmıyorum. Ara ara böyle aldığım dönemler oldu ama genel olarak annemden gelen bu alışkanlık. Annem kadın kuaförü olduğu için çok boyalardan rahatsızlık duyuyor. Yani boyalardan dolayı bir meslek hastalığı gibi düşünebilirsiniz. Yumuşatıcı falan kullanmıyordu. Parfüme karşı da hassasiyeti var. Ben ondan gelen bir alışkanlık olduğu için yumuşatıcı zaten çok böyle kullanmıyordum. Artık da herhalde pek almam yani. Bazen canım isterse alırım da almıyorum kısacası. Ama Costa benim için bu Vanish, Costa Ox Action'lar arkadaşlar benim için gerçekten olmazsa olmaz. Bununla da ilgili bana kızabilirsiniz vesaire. Ama ben her çamaşırlara normalde bu beyazlar için ayrı almışım. Heves ettim herhalde. Pembe klasik olanını her çamaşıra muhakkak böyle bir damla olsa bile döküyorum arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum yani leke çıkarmanın dışında o bakteri vesaire, o da annemden gelen bir alışkanlık ve faydasını da biraz görüyorum. Öyle beyazlar için ayrı alayım demiştim ama bence hiçbir fark yok. Bunu şu an mesela renklilerde de kullanıyorum. Almadım ekstra olmasın diye dikkat ettiğim için. Bu da var. Bu bitsin. Tekrardan kırmızısını alacağım. En küçüğünü alarak devam edeceğim. Özellikle tülleri falan yıkadığımda içine döktüğümde bence harika oluyor. Yani ben o şeyi seviyorum. Bunu da bitirmeye çalışıyorum.
Daha sonrasında bir tane daha böyle benim için Asperox. Arkadaşlar bu Asperox da bence harika bir şey ya. Gerçekten bununla ne kahve lekeleri halıya dökülen, koltuğuma dökülen çıkardım. Bu da bitti. Size göstermek için tuttum. Ama Asperox alabilirim. Çünkü bu yakalardaki işte lekeler falan Asperox'ta bayağı faydasını görüyorum. Sizin alternatif fikirleriniz varsa da onları açığım. Bunu da ayırıyorum. Sonra bu Calgon'un makineler için ekstra hijyen olan deterjanını almıştım. Şimdi ara sıra makinede ayakkabılarımı yıkıyorum. Atıyorum poşetle ya da bir şeyle ama sonrasında içime sinmiyor yani tekrardan orada bir işte kıyafet yıkamak. Ve sonra işte bununla temizliyorum. O yüzden bundan da memnunum. İlk defa almıştım. İşte buraya kadar. Bir iki kere yerleri silerken yere de kullandım galiba. Sonra bu klasik tozları alırken, yani tozları aldıktan sonra yüzey parlatıcı olarak bunu kullanıyorum. Bunun gibi Migros falan da yaptı. Onu falan da denedim. Memnun kalmadım. Çok buğulu bırakıyor. En iyisi bence hijyenik. Ama alternatifiniz varsa yine doğal, yani Begüm toz aldıktan sonra bunu hiç sürme, bak şununla da yapabilirsiniz. Ona da açığım. Ama şu an bunu kullanıyorum. Sonra bu Domol'un meşhur köpükleri ben de aldım. İlk alışım. Bir de fırın için almıştım. O bitti. Arkadaşlar yani bu güzel güzel yüzey temizleyici. Fiyatı da uygun ama bence fiyatın uygunu kandırmaca. Çünkü çok çabuk bitiyor. Yani baktığınızda böyle ağır bir şey falan, bu çok bitmedi çünkü bunu az kullanıyorum. Ama fırını yani inanın 5-6 sıkışta bitti. O yüzden de yani bilmiyorum, eğer Domestos ve Cif kullanıyorsam tuvalette bunu almayacağım gibi. Ama güzel bir ürün. Zaten bayağı da meşhur. Onun dışında şöyle bunu Mopaş'tan mı ne almıştım? Sabun, el yıkama sabunu. Ama bu da çok yer kaplıyor ya. Bir dahakine daha küçüklerden alacağım. O şekilde. Sonra arkadaşlar böyle yakından göstereyim size. Bir dakika. Şöyle bir dolap. Bu arada burada da bir sepetim var. Bir dakika. Heh. Burada da bir sepetim var. Bu sepetten benim abur cuburlarımı koyduğum yerde de vardı. Hatta sizlerden yorum geldi. Begüm onu kaldır, çok daha karışıklığa sebebiyet veriyor. Aynısı burada da geçerli. O yüzden bunu alacağım ve bunu başka yerde kullanmayı hedefliyorum. Bu poşette toz bezleri var. Onları da size göstereceğim. Onları da azaltacağım. Bir de Costa kalmış. Ondan devam edelim. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şu sepeti çıkartayım. Şurada bir poşet toz bezi var böyle. Gereğinden fazla.
Sonra bu işte bu şeyin yer Vileda gibi adını unuttum bunu ya. Parex'in yedek kılıfı. Bundan bir kere Emre yanlışlıkla bir tane al demiştim. Bir tane vardı, bir tane yedek al demiştim. Gitmiş üçlü paket almış. Bir tanesi eski, bununla camları siliyorum. Diğer de yer silme, iki tane de yedek var. Onun dışında başka yer silme bezim yok zaten. Bu bize herhalde yıllarca gider. Ve Arap sabunum arkadaşlar. Şurada kalmış. Şöyle. O bitsin, Arap sabunu kullanacağım. Sonra bunu bana kayınvalidem almıştı. Onu da çok beğenmiştim. O da kendikini vermişti galiba ya da almıştı, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse. Sonra koyuyorum ama yer kaplıyor. Ben bunu daha şık, daha güzel bir yerde değerlendirmeyi düşünüyorum. Yıkayacağım. Bunu böyle elimle güzelce banyoda. Sonra bunu başka bir yerde kullanacağım. Şık bir şey zaten. Hani burada şık olsun diye kullanayım demiştim ama bundan çok daha fazla deterjanım olduğu için bu gözükmüyor zaten. Burasını biraz daha verimli kullanabilirim diye düşünüyorum. Buraya koydum. En sonunda yine bir kosla sever olarak biraz temizliğimi ileri boyuta terfi ettirmek adına bir de kristal beyaz almıştım. Tüllere bunu da koyuyordum. Az kaldı zaten. Bitsin, bir daha almayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Şimdi şu bezleri bayağı aslında ayıklayacağım. Hızlı hızlı ayıklayayım. Çok yer kaplıyor. Bu arada işte şunlar da buradaymış yedekler. Of. Çok fazla var ya. Mesela iki tane eldivenim var. Bunları bir tane bırakacağım. Sağlamını. Onun dışında toz bezlerini de az bırakacağım. Ben şimdi burayı bir göstereyim size. Bezleri azaltacağım arkadaşlar. Bunları ben hızlı hızlı halledeyim. Burayı da bir temizleyeyim. Son halini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi burada kalan deterjanlarım bunlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi burada aslında burada daha azalacağım. Şöyle olacak. Yani bazı şeyleri tüketmeye çalışıyorum ve bir daha yerine gelmeyecek şeyler var. Onun dışında şu benim normalde yazın fesleğen ektiğim bir saksı boşta. İşte şeyleri azalttıktan sonra bunlar kaldı ve böyle koyayım dedim. Ama buna belki başka bir şekilde de tabii yapabilirim. Bilmiyorum, şu an böyle oldu dediğim gibi. Onun dışında işte bunlar gidecekler. Burada sepet var. Şunları arka tarafa bir şeyde koyup muhafaza edeceğim. Bu yedekleri. Onları ne yaparım bilmiyorum. Onları bir düşüneceğim. Şurada da Gidecek bezler var. Bunları çıkartıyorum elimden. Genel olarak bu şekilde. Bir de bunun dışında mutfakta bir iki tane daha deterjanı var. Onları da göstereyim size. Olan bir tane arkadaşlar yağ çözüm var yine Güldal'ın. Burada da olanlar, şunları ayırırsak bir tane fırın için yine bunu İclal annem vermişti. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Bu Emi miydi? Envey'in pardon. Envey'in fırın temizlemesi. Bir tane şu aldığım cifin güzel kokuyordu. Limon ve karbonat. Ara sıra tezgahlara sıkıyorum. Bu var. Klasik işte Pril'im yani klasik Fairy'm var. Başka da deterjan yok. Dediğim gibi çamaşır suyu ve cifi banyodan alıyorum ihtiyacım olduğunda. Ben kapanışı mutfaktan yapıyorum. Yorumlarınızı ve lütfen önerilerinizi yazmaktan lütfen aşağıya yazın. Çok mutlu olurum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bu video bu şekildeydi. Umarım beğenirseniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.